Ananı sikeyim, yine başlıyoruz. Amına koyayım. Of, ananı bacını sikeyim, yeter artık lol. Ah.
Oğlum Riot bir indie company amına koyayım.
Ben niye Yasuo'ya can veriyorum?
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Batu pis geliyor. <laughs> Beni kurtar. Beni.
Çok dramatik öldüm ha.
Ap amca. <laughs> Lan atma. Sikik. Bekle amına koyayım sen. Bunu sen istedin. Ateş etme. Ateş etme. Aa! <laughs>
No Flash Draven arkadaşlar. Oğlum bu ama işi gücü bizim camp ya.
You
Bir Trakyalılar bir de Egeliler.
O Trakyalı daha güzel lan böyle. Deve anamın amına böyle ta ikiye ayırıp. Yatağa atayım da bakayım kimiz ki daha büyükmüş. Keşke Trakyalı olsaymışım yani. <laughs> Abi.
Orada kalsın, baktıkça gülerim.
Bunlar niye iki kişi oğlum burada? Ne yapıyorsunuz da burada?
Ne yapıp duruyorsunuz?
Ya oturun ya. Ne koyayım? Bari niye o canla geldi buraya?
Bana nasıl geçirmeyeceğim. Geliyorlar. Her şeyi yiyip bitirdin. 3 penaltı yaptım bir maçta.
Benden değerli mi?
Evet.
Lan topa. Lan bu topa. Bu topa. Kadının kolu nerede?
<laughs> Ağlayacağım, bir maçta 4 penaltı yaptı ya.
Şükür! Napoli'nin genç yıldızı. Şimdi çok garip vurdum ama.
Harbi.
Havada ayaklarımdan üçgen yaptım yani. Oğlum şu kartı çok iyiymiş lan Kvaratskhelia. Ben main kadroya falan bakayım bir ara. Hemen şımar. Aman! <laughs> Sen Kane'e kötü mü dedin? Kane seni göt etti, sen beni ettin ya.
Ne yalan mı oğlum?
Orayı izleteceğim sana. Ben onu yememek için sola dodge'luyorum.
Kanka Riot Games. Bu adam niye Heimerdinger oynuyor?
Bu ne amına koyayım?
Ama hayır ya. Jungle
Abi gel.
Oğlum bu ne bu ne?
Ya senin amına koyayım. Ölmeden jungle tutuyor mu?
Lili ya. Motor Leyla. <laughs> Kanka Nick'e bak. Motor Leyla. Motor Leyla ne kanka? Motor Leyla.
Ya niye?
Aa, Batu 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 Batu. Brrr, ısırdım. Çek baba canını, çek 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 çek.
Nerede bu yaptı?
Ben gidiyorum.
Bir tane daha.
Götten yedim ya.
İkisi de orada aslanım. Bir mermi. <laughs> Geliyorlar.
Hayır.
Emir şurada dur bakayım, duvarı yazsan bana bak.
Ya bok gibi yapmışlar ya şu
Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
arayüzü.
Tipe bak amına koyayım.
Hadi Emir.
Solda.
Sana. Hadi Emir.
Emir zıplamasan mal gibi.
Eyvah! Eyvah! Eyvah!
Tipine bak.
Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Kayboldu. Soktum! Pardon. Alo kaç vurdu, kaç vurdu?
Evet işte onu diyorum ya.
Kaç vurdu?
Cana bak. Bu tilki.
Of. Senin eline sağlık, güzel olsun.
Parmağını sar.
Biraz fazla zorlanmış olabilirsin kanka. Bu işte önemliydi.
Siktim ben burayı.
Bunu aldım.
Çok iyisin lan.
Sen kaçabileceğini mi sandın evladı?
Oğlum tam ümidi kestim.
Sakin ol evlat, her zaman yanındayım.
Sus.
Bana doğru gel, bana doğru gel. Hop. Baba burada da var. Bot düştü bizim.
Hocam da
Bota gidelim mi?
Yanındayım ya.
Oğlum o nasıl koşuş amına koyayım?
O neydi?
Ev boş deyince erkekler.
Hem mi yapıyordu lan onu? Batu?
Ne?
Evreka'yı hangisi yapıyordu?
Bilmiyorum. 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 Bilmiyorum.
O nasıl can çalma amına koyayım?
Hayat bunlara güzel lan. Ya 3 gol da aldım lan beleşten, sağ ol artık.
Şeyler her şey senin için.
Teşekkür ederim.
Abi geliyor. Abi geliyor.
Ne geliyor, ne geliyor?
Abi bu geliyor.
Ananı sikeyim. Kaç. Kaç. Abi vallahi geliyor geliyor bak ananı sikeyim.
Ne oldu lan?
Amına koyacağım, hep aynı şey oluyor ya. Sen beni her dövdüğünde 3 gol alıyorum ya. Buna moralim bozuluyor, adam hem sikiyor hem üstüne bahşiş bırakıyor.
Çok kötü şeyler yaşandı abi böyle.
Olsun.
Sağlık olsun.
En azından YKS 3 milyonuncu değilim amına. İzlemeye devam. Adı bunun sonuçları ne zaman açıklanacak lan?
Abi Temmuz'da diyorlar.
<laughs>
Posta şifresini bul.
Dur. Sonraki şu an girdim.
Tamam o He.
Ben robot değilim.
Amına koyayım orada geçemesi ya sınavı.
Beyler ben robotmuş vallahi emanet.
Şifrenizi girin diyor baba.
Gir abi.
Bilmiyorum ki.
<laughs>
Bak bakayım orada mı?
I lost my bekaret.
Arda bu.
Wow.
Bilik attım 124 ya. Çık çık.
Ananıyım decoy'unu mu aldım?
Bulcan oldu.
Vurma. Atma.
Taktiğe bak. Oha.
Çekilin yolumdan.
Eyvah eyvah eyvah.